Hepinize selamlar dostlar. Hepiniz kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün çok güzel, efsane bir videoyla tekrardan ben bugün sizlerle beraber arkadaşlar Instagram'daki takipçilerimizi yükselteceğiz ve beğenilerimizi şifre vermeden tek tıkla ücretsiz denilecek kadar ucuza. Görüyorsunuz. Öncelikle arkadaşlar video açmadan önce e, biraz takipçi gönderdim. Birazdan göstereceğim e, sistem sayesinde. Mesela bildirimler kısmına bastığımızda görüyorsunuz. Bütün takipçi hepsi bir dakika önce, sekiz dakika önce falan gelmiş görüyorsunuz. Halen de gelmeye devam ediyor. Her videom kanıtlı olduğu için bu videomda kanıtlı, yani sizlere garanti olarak göstermekteyim. Dostlarım bizler bunların hepsini hesap nokta com nokta tr sayesinde yapıyoruz. Öncelikle sistemin linki açıklama kısmında var. Başlık kısmına bir defa tıkladığınızda hemen aşağıda linki göreceksiniz. Kayıt olduktan sonra böyle bir arayüz sizleri karşılıyor. Ve şöyle bir şey söylemek isterim sizlere. Sistemi iki yıldır sabit olarak kullanmaktayım. En eski videomuza girip baktığınızda yine bu sistemi göreceksiniz. Yani güven konusunda hiçbir problem yaşamıyorsunuz. Ve sistem arkadaşlar ileri seviye gelişmiş bir sistem. Online olarak ne arıyorsanız sistemde var. Paket fiyatları da bayağı ucuz. Birazdan göreceğiz, ne demek istediğimi anlayacaksınız. Bu sistemin çok güzel bir yandan bahsetmek isterim. Çekilişler baktığımızda günde en az beş, en fazla yirmi adet çekiliş olabiliyor. Bugün toplamda on iki adet çekiliş var. Hepsi de birbirinden değerli. Yani zaman kaybetmeyin, direkt gelip çekilişlere katılın. Kazanan sizler olun. Şimdi dostlarım bizim öncelikle alışveriş yapabilmemiz için bir bakiye ihtiyacımız var. Bakiye ekleyeceğiz. Direkt bakiye ekle kısmına geliyoruz. Ödeme yönteminde Papara, kredi kartı, banka kartı, havale, E F T, İninal, Tosla mevcuttur. Herhangi birini seçip ödememizi yaptıktan sonra kategoriler kısmına gelip sosyal medyayı seçiyoruz. Baktığımızda sadece Instagram değil, TikTok, YouTube, Twitter, Facebook, dilediğiniz sosyal medya hesabınızı şifre vermeden tek tıkla yükseltebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Instagram'a bir defa tıkladık. Arkadaşlar sadece takipçiye bakmayın. Beğeni olsun, izlenme olsun, yorum olsun. Bunlara da bir göz gezdirin. Çünkü paket fiyatları hem ucuz hem de sizlere böyle gönül rahatlığıyla önerebildiğim bir sistem. Baktığımızda paket fiyatları direkt gözümüze çarpıyor. Abi beş yüz adet Türk gerçek takipçi yirmi beş T L, beş bin adet Türk takipçi, yani Türk biliyorsunuz biraz daha pahalı arkadaşlar. Ama gerçek takipçi de alabilirsiniz. Zaten paketler yani gözler önünde, açıklamaları okuyarak satın alabiliyorsunuz. Ee, yani kaçırmayın bence arkadaşlar böyle bir sistemi. Ucuz, güvenilir bir sistem, mükemmel bir <laughs> sistem diyebilirim. Yıllardır kullanıyorum zaten. Hemen link e, istiyor bizlerden. Kullanıcı adımızı gireceğiz. Bunları yaparken de hesabın açık olması gerekiyor, bilginiz olsun. Satın almak istiyorum bastığımızda hemen takipçilerimiz geliyor arkadaşlar. Hiçbir şekilde bekletme, iptal etme söz konusu dahi olamaz. Birazdan gelen takipçileri sen örnek veriyorum, hemen beklemeyelim. Direkt bir yenileyelim bakalım gelmiş mi? Daha önce aldığım takipçiler gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Yani sistem hızlı, güvenilir bir sistem. Gönül rahatlığıyla önerebildiğim bir sistem. Kaçırmanızı asla ama asla istemiyorum. Eğer ki bir şey olursa buradan mağaza ulaşabilirsiniz veya sağ alt köşe can destek butonu var. Oradan da sisteme ulaşabilirsiniz. Yani kaçırmayın arkadaşlar. Görüyorsunuz her yenilediğimde bildirimler kısmına yani takipçiler geliyor. Açıklama kısmında link var. Videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoya görüşürüz. Umarım hoşçakalın.